Merhaba gençler, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Matsev Yayınları Matematik Soru Bankası Test yirmi birin sorularıyla dersimize devam ediyoruz. Gençler ilk sorumuza dersimize başlamadan önce Kurt Akademi YouTube kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet sevgili arkadaşlar, hazırsak ilk sorumuza dersimize başlayalım. Yükseklikleri dört üzeri eksi bir birim olan birbirine eş dairesel bisküvilerin tamamı aşağıdaki gibi aralarına boşluk olmadan üst üste dizildiğinde tüm bisküvilerin toplam yüksekliği sekiz üstü, sekiz üstü beş birim oluyor. Bu bisküviler sekizerli gruplar halinde üst üste dizilip paketleniyor. Buna göre tüm bisküviler paketlendiğinde elde edilecek paket sayısı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yani önceki bir paketin yüksekliğini bulalım. Bakın bir tanesinin yüksekliği, yüksekliği dört üzeri eksi birdi. Bunlardan sekizerli gruplar halinde paket yapıyoruz. O halde bir paket diyeceğim. dört üstü eksi biri sekize çarparsak şöyle diyebilirim gençler, istersek dört üzeri eksi biri bir bölü dört olarak yazalım. Bunu sekize çarparsam sekizi dörde böleriz. iki birim olur gençler bir paketin yüksekliği. iki birim olur diyelim. Peki sekiz üzeri beşin içinde gençler kaç tane iki var bunu bulacağız. O halde sekiz üzeri beş tamamıydı. Bunu ikiye böleceğim. sekizi ikinin üçüncü kuvvetinin beşinci kuvveti dersem bunu ikiye bölüyorum. Buradan iki üzeri on beş bölü iki üzeri birden e, tabanları çıkan kuvvetler çıkarılır. on beşten biri çıkardığımı gösterirsem iki üzeri on dört paket elde edilir diyelim. Ve iki üzeri on dördü C seçeneğinde işaretleyelim. Evet, ikinci sorumuza devam edelim. Aşağıda üç farklı renkteki karelerin her birinden istenilen adet sayıda bulunmaktadır. Aynı renkteki kartlar, kartların üzerinde aynı üslü ifadeler yazmaktadır. Toprak bu kartlardan her birinden en az birer tane alıp kendi renk grubuna ayırarak aynı renkteki kartların üzerindeki ifadeleri topladığında birer doğal sayının karesini elde ediyor. Buna göre Toprak toplamda en az kaç tane kart seçmelidir diyor. Gençler şu sarı karttan yani iki üzeri beşten iki tane aldığımı düşünürsem iki tane iki üzeri beş demek gençler iki çarpı iki üzeri beşten bakın bu birinci kuvvettir. Buradan iki üzeri altı olur. Gençler iki üzeri altıyı düzenlersem bakın iki üzeri üçün karesi gibi yazarsak demek ki bu aslında bakın burada kare şeklinde yazılabilir. O halde şunu diyebilirim gençler. Buradan aldığımız zaman kuvvetlerin çift olması yeterli gençler. Kuvvetler çift olmalı diyelim.
Gördüğünüz gibi iki üzeri altı gençler aslında iki üzeri üçün yani sekizin karesidir diyoruz. O halde üç üzeri üçten sevgili gençler üç üzeri üçten kaç tane alırsam, evet ne yapmam lazım? Çift kuvveti elde edeceğiz gençler. Şöyle düşünelim bakın üç üzeri üçten üç tane alırsam üç çarpı üç üzeri üç yapar. Bu da gençler birinci kuvveti olduğu için üç üzeri dörttür. Bunu da istersek üçün karesinin karesi şeklinde yazarım. Bakın bu da yine bir tam kare ifade çıkar. Yani bir sayının karesidir. O halde birinci karttan gençler iki tane aldım. İkinci karttan üç tane aldım. Evet, yedi üzeri üçe geldiğimiz zaman gençler burada yine dikkat edersek kuvveti arttırmam gerekiyor. Yani buradaki üçü çift sayı yapmak için en az dört yapmam lazım. Bunu yapabilmek için de gençler biz yedi üzeri üçü yedi tane alırsam yedi çarpı yedi üzeri üç yapar. Buradan da kuvvetleri toplayarak yedi üzeri dört olduğunu görürüm. Bakın burada yedinin karesinin karesinden yine bir sayının karesi olarak yazılır. O halde buradan da yedi tane almam gerekir diyorum. E, toplamda iki artı üç artı yediden en az on iki tane kart almamız gerekir. Ve on iki yanıtı da C seçeneğinde doğru yanıt olur diyelim. Evet, üçüncü soruyla devam edelim. Aşağıdaki kaplarda bulunan sıvılardan belirli miktarlar alınarak üçüncü kapta bir karışım oluşturulmaktadır. İlk kaptaki, ilk olarak birinci kaptaki e, sıvının gençler yüzde ellisi yani yarısı demektir. Üçüncü kaba dökülüyor. Daha sonra ikinci kaptaki e, sıvının yüzde yirmi beşi gençler yani dörtte biri alınarak üçüncü kaba dökülüyor. Buna göre son durumda üçüncü kapta kaç mililitre sıvı vardır diyor. Gençler dört üzeri yedinin yarısını bulmak için ikiye bölüyorum. Buradan dört üzeri yediyi ikinin karesinin yedinci kuvveti olarak yazarsam, buradan iki üzeri on dördü ikiye bölersek bu birinci kuvvet demektir. on dörtten bir çıkar. iki üzeri on üçünü buraya dökeceğiz gençler. Daha sonra ikinci kaptaki sıvı gençler sekiz üzeri beşti. Bunun gençler dörtte biri yani dörde böleriz. Bunu da iki üzeri üçün beşinci kuvveti bölü dörde gençler ikinin karesi olarak yazalım. Buradan üstün üstüne kuvvetleri çarpıyorum. iki üzeri on beş bölü iki üzeri ikiden. Evet, gördüğünüz gibi buradan da iki üzeri on üç mililitre su dökülür diyoruz veya sıvı dökülür. O halde toplamda gençler iki tane iki üzeri on üç yapar. Bunu çarpma olarak yazarsam iki çarpı iki üzeri on üçten bu birinci kuvvettir gençler iki üzeri on dört mililitre sıvı bulunur. iki üzeri on dördü de A seçeneğinde işaretleriz.
Evet, devam edelim. Dördüncü sorumuza geçelim. Aşağıda verilen A B C D dikdörtgeni dört eş sarı dikdörtgen ve mavi renk ile gösterilen kareden oluşmaktadır. A B C D dikdörtgende E F C D, E F C D gençler sarı bölgenin çevresi yirmi sekiz çarpı iki üzeri dokuz milimetredir. Buna göre mavi renk ile gösterilen A B F E karesinin alanını istiyor. Gençler ben buralara kısa kenarlar x dersem, bakın bunun uzun kenarı gördüğünüz gibi üç x olur. O halde uzun kenarları üç x diyorum. Kısa kenarlara da x dersem. Çevreye gençler bakın üç x, altı x, dokuz x, on, on bir, on iki, on üç, on dört x olur çevresi. Ve bunun çevresinin yirmi sekiz çarpı iki üzeri dokuz eşit olduğunu söyledim. X'i bulabilmek için gençler her iki tarafı on dörde bölersem on dörtler gider, x kaldı. yirmi sekizi on dörde bölüyorum, iki kaldı. iki çarpı iki üzeri dokuzdan bu ikinin birinci kuvvettir. Tabanlar eşit olduğu için kuvvetleri toplarım ve x'in değeri iki üzeri ondur. Gençler bakın buradaki karemizin bir kenarı üç x, bir x daha dört x yapar. O halde karenin kenarı bulmak için dört x'i kullanırsam dört çarpı iki üzeri on deriz. Burada gençler bunu ikinin karesi çarpı ikinin onuncu kuvveti gibi yazarsam o halde karenin bir kenarı iki üzeri on ikidir. Gençler karenin bir kenarı iki üzeri on iki ise alanı bulmak için iki üzeri on iki ile iki üzeri on ikiyi çarparız. Bu da iki üzeri yirmi dört milimetre kare olur diyoruz. Verilenlere baktığım zaman iki üzeri yirmi dört direkt göremiyorum. A seçeneğinde gençler sekizi ikinin üçüncü kuvveti yazarsam kuvveti sekiz, buradan iki üzeri yirmi dörde eşit olduğunu görürüz. Ve gördüğünüz gibi de A seçeneğini doğru yanıt olarak işaretleriz. Evet, devam edelim. Beşinci sorumuza geçelim. Evet, beşinci soru gençler biraz uzun bir soru olacak. Şekil birde ön yüzü mavi, arka yüzü sarı renkli olan kare şeklinde bir kumaş verilmiştir. Bu kumaşın dört köşesinden ikizkenar üçgen şeklindeki özdeş kısımlar katlanmış ve şekil ikideki gibi görünüm elde edilmiştir. Evet, şekil ikide, e, şekil ikideki mavi bölgenin alanı üç çarpı iki üzeri yirmi dört milimetre karedir. Buna göre şekil birdeki kumaşın çevresini istiyor. Şimdi gençler öncelikle şöyle bir çizgimizi almak istiyorum. Şunları gençler şöyle birleştirdim düşüneyim. Evet, burada bir tane dikdörtgen gençler, büyük dikdörtgen, iki tane küçük birbirine eş dikdörtgenler oluşturduk. Evet, buraya birinci şekil diyeceğim. Buraya ikinci şekil. Buraya da üçüncü şekil dediğimizi düşünelim.
Şimdi gençler bakın burası sekiz üzeri dört, yani sekiz üzeri dördü düzenlersem ikinin üçüncü kuvvetinin dördüncü kuvvetinden iki üzeri on iki yapar. O halde burası iki üzeri on iki ise aynı şekilde burası da iki üzeri on ikidir. Gençler şu ikizkenar üçgenlerin her bir kenar x dediğimi düşünürsem, evet ortadaki gençler şeklimizin bakın buradaki kenarı x, x daha iki x, bir de gençler iki üzeri on ikili toplarız bu kenarı bulmak için. O halde iki x artı iki üzeri on iki olur diyoruz. E buradaki kenarımız da iki üzeri on iki idi. O halde ikinci bölgenin alanı bulmak için ne yaparım gençler? Evet, iki üzeri on iki ile iki yüz, iki x artı iki üzeri on ikiyi çarparız. iki üzeri on iki çarpı iki x artı iki üzeri on iki çarpılır. Buradan gençler iki üzeri on ikiyi içeri dağıttığımı düşünürsem iki üzeri on iki çarpı iki x artı iki üzeri on iki çarpı iki üzeri on iki olur. Bunu düzenlersek gençler iki ile iki üzeri on ikiyi çarpıyorum. Buradan iki üzeri on üç çarpı x olur. Artı iki üzeri on iki ile iki üzeri on ikiyi çarparsak da iki üzeri yirmi dört olur diyoruz. İkinci bölgenin alanını. Evet, şöyle devam edelim. Şimdi birinci ve üçüncü gençler zaten birbirine eşit. Bakın burası iki üzeri on iki ile bunu x ile çarpacağım. O halde birinci bölgenin alanı evet iki üzeri on iki çarpı x olur. Yani iki, üçüncü bölgenin alanı da yine iki üzeri on iki çarpı x olur. O halde bir ve evet ikinci, üçüncü bölgenin alanları toplamı bir ve üçüncü bölgenin toplamı sevgili gençler. Evet iki tane iki üzeri on iki x var. Evet iki çarpı iki üzeri on iki çarpı x var gençler. Bunu düzenlersem bu ikinin birinci kuvvettir. O halde iki üzeri on üç x olur. bir ve üçünün toplamı. E, ikinci bölgenin alanı da gençler iki üzeri on üç x artı iki üzeri yirmi dörttü. O halde bunların hepsini toplarsak şöyle kalemimizin rengini değiştirelim. Evet, şöyle yazalım gençler. Evet, bir ve üçün toplamı iki üzeri on üç çarpı x'ti artı. E, ikinci bölgenin alanı da sevgili gençler iki üzeri on üç çarpı x'ti artı iki üzeri yirmi dört diyorum. Evet, bunların hepsinin toplamı üç çarpı iki üzeri yirmi dörde eşittir. Gençler bakın burada şöyle diyebiliriz. Buradaki iki üzeri yirmi dördü diğer tarafa eksi olarak gönderirsem Evet, bu bir tane demektir. Sağ tarafta üç tane iki üzeri yirmi dörtten bir tanesini çıkartırsam iki tane iki üzeri yirmi dört olur. Gençler bunu da düzenlersek iki üzeri yirmi beş demektir. İşte bu gençler şu ikisinin toplamını, yani iki üzeri on üç x'ten gençler iki tane var. Yani iki çarpı iki üzeri on üç x yapar. Evet, iki üzeri yirmi beşin değeri. Bunu da düzenlersem iki üzeri on dört çarpı x iki üzeri yirmi beşe eşitse buradan x'in değerini bulabilmek için iki üzeri yirmi beşi iki üzeri on dörde böleriz. Buradan da iki üzeri evet, yirmi beşten on dört çıkarıyorum. iki üzeri on bir olur. X'in değeri diyelim. Evet, iki üzeri on bir x'in değeri. Peki gençler. Şimdi şöyle baktığımız zaman bakın burasına x dedim. Burasına iki üzeri on iki dedik. Buraya x dedik gençler. O halde şuradaki şeklimizin şekil birin gençler uzunluğu iki tane x artı iki üzeri on iki idi. O halde ben x yerine gençler iki üzeri on bir yazarsam iki çarpı iki üzeri on bir artı iki üzeri on iki olur. Bu da gençler iki üzeri bir ile iki üzeri on bir çarparsam iki üzeri on iki artı iki üzeri on ikiden iki tane iki üzeri on iki olduğu için bunu iki üzeri on üç olarak yazarız bir kenarını. Peki benden çevresini istediği için şöyle kalemimizi değiştirelim. Çevrede dört tane iki üzeri on üç yazarız. Bunu da iki üzeri iki çarpı iki üzeri on üçten çevremizi iki üzeri on beş olarak bulurum. Verilenlerde gençler iki üzeri on beş Denizli seçeneğinde yer alır deriz. Evet, biraz uzun sürdü gençler. Devam edelim. Altıncı sorumuzda aşağıda dikdörtgen şeklinde bir pano ve bu panonun yapıştırılan kare şeklindeki özdeş kağıtlar verilmiştir. Bu panoda mavi bölgelerin alanları toplamı, sarı bölgelerin alanları toplamına oranla gençler panoda görünen gençler oran bir bölü yedidir. Ayrıca kağıtların her birinin çevresi de bir metredir. Gençler kağıtların çevresi bir metre ise bir kenarı bulmak için biri dörde böleriz. Yani bir bölü dört metredir deriz. İstersek bunu iki üzeri eksi iki olarak yazarız. Peki buna göre dikdörtgen şeklindeki bu panonun kenar uzunlukları metre cinsinden hangisi olabilir demiş. Gençler ben buradaki karemizin bir tanesinin alanını bulmak için iki üzeri eksi iki ile iki üzeri eksi ikiyi çarpıyorum. Buradan bir tanesinin alanı iki üzeri eksi dörttür. Şimdi gençler burada mavi alanları toplamı, yani dört tane kağıdımızın toplamı.
dört çarpı iki üzeri dört eksi iki, pardon iki üzeri eksi dörtten dördü iki üzeri iki çarpı iki üzeri eksi dört olarak yazarsam buradan dört tanesinin toplamı iki üzeri eksi iki gelir diyoruz. Gençler bakın buradaki orana dikkat edelim. Şu anda görünen oran bu mavilerin arkasında da gençler mutlaka bir tane olduğunu düşüneceğim. Şu anda görünen oran gençler yedide bir ise o halde sarının gençler yani panonun burada e, tamamının maviye oranı gençler aslında sekizde bir olur. Evet, burayı iyi anlayalım gençler. Şu anda görünen oran için gençler bakın sarı gençler burada yedi K ise mavilerin toplamı gençler bir K olacak. Burada mavilerin toplamı şeklinde düşünelim. E, mavilerin toplamı aynı zamanda arkadaki sarılar için de verirsem o halde sarıların toplamı bir K ile yedi K'yı toplarsam sekiz K yapar. O halde bir bölü sekiz olur. Aslında tüm dikdörtgenimizin alanı gençler, evet tüm dikdörtgenin alanının e, mavilerin alanının oranı sekizde bir gibi düşünebiliriz. Evet, buradaki tüm dikdörtgen eğer biz mavilere bir dersek tüm dikdörtgenin alanı da sekiz olur diyoruz. Peki bir bölü sekiz gençler bizim için neye eşit? Evet, mavilerin alanını eğer ben sarı dikdörtgenimizin alanını gençler bilmiyorum. Yani çerçevesinin tamamının alanı için x diyecek olursam iki üzeri eksi ikinin yani mavilerin toplam alanı bölü dikdörtgenin tamamının alanı gençler x diyorum. Burada içler dışlar çarpımı yaparsam sekiz çarpı iki üzeri eksi iki olur. Bu da iki üzeri üç çarpı iki üzeri eksi ikiden iki üzeri bir olması gerekir. Verilenlere baktığımız zaman gençler çarpımları iki üzeri eksi, iki üzeri bir olması lazım diyoruz. iki üzeri eksi iki ile iki üzeri ikiyi çarparsam iki üzeri iki yapar. A'yı eleriz. iki üzeri eksi bir ile iki üzeri ikiyi çarparsam bakın bu iki üzeri bir yapar gençler ve B seçeneği sorumuzun doğru yanıtıdır. Evet, bu ikisini çarparsam iki üzeri iki yapar. Bu ikisinin çarpımı da iki üzeri eksi bir yapar. C ve D de elenir diyelim. Evet, devam edelim. yedinci ve son sorumuza geçelim. Aşağıdaki yedi tane özdeş kare kartonlar ile oluşturan şeklin çevre uzunluğu altı üzeri dört milimetredir. Akif bu kartonlarla aşağıdaki şekli oluşturmuştur. Daha sonra Akif oluşturduğu şekle özdeş kare kartonlar ekleyerek ön yüzün tamamı yeşil renkten oluşan karesel bir şekil elde etmiştir. Buna göre Akif'in eklediği özdeş kare kartonların alanları toplamı en az kaç milimetre karedir diyor. Gençler başlangıçtaki, başlangıçtaki şeklin kısa kenar x dersem, bakın buralar x dediğimi düşünelim. Hadi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı x olur çevresi.
Ve bunun da gençler altı üzeri dörde eşit olduğunu söylüyor. E biz burada her iki tarafı on altıya bölersek x'in değeri gençler on altıyı ikinin dördüncü kuvveti olarak yazarsam altı üzeri dört bölü iki üzeri dörtten, evet, kuvvetler eşitken tabanları böleriz. üç üzeri dört olur x'in değeri. Evet, şimdi gençler şeklimizi bakın şöyle bir karesel bölgeye çevirelim. Ve en küçük karesel bölge yapacağız. Peki bundan kaç tane gençler kare ilave ettiğimizi bulalım. Şöyle tamamladığımızı düşünelim. Evet. Şimdi bir kenara gençler üç üzeri dört dedim. O halde şöyle düşünürsek gençler bakın sonradan eklenenler için şuraya üç üzeri dört dedim. Buraya üç üzeri dört dedim. O halde bunun alanı sevgili gençler ne yapar? Bir tanesi üç üzeri sekiz yapar. Sonradan eklediğim bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane karemiz var. O halde dokuz çarpı bir tanesinin alanı üç üzeri sekiz dedik. E, dokuzu üçün karesi olarak yazarsam üç üzeri sekiz ile çarpıyorum. Ve üç üzeri on olur. Sonradan eklenen karelerin toplam alanı. Verilenlere baktığımız zaman gençler üç üzeri onu direkt göremiyorum. A seçeneğinde dokuzu üçün karesi olarak yazarsam beşinci kuvvetinden bakın A seçeneği üç üzeri ona eşittir. O halde A seçeneği burada sorumuzun doğru yanıtıdır. Evet sevgili gençler, bu soruyla dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.